Yatırımcılar, Erdal Koç ile Teknik Analiz programına hoş geldiniz. Bu programda yine finansal piyasaları analiz etmeye çalışacağız. Analiz yöntemlerimizi e, sizlerle paylaşıyor olacağım ve bu analiz yöntemleri neticesinde ortaya nasıl bir e, tablo çıkıyor, nasıl bir beklenti çıkıyor, bu beklentiyi nasıl okumamız gerekir, okuduğum beklentilerde daha sonraki günlerde, haftalarda hangi dinamiklerle gerçekleşip gerçekleşmediğini bu şekilde anladığımız e, yatırımcılara nasıl analiz yapılması gerektiği konusunda da yardımcı olacağını düşündüğüm bir program yapmaya çalışıyorum sevgili yatırımcılar. Bugünkü programda tabii ki gene Euro dolar paritesine bakacağım. Euro dolar paritesindeki son fiyat dinamikleri acaba neye işaret ediyor? Burada ne tür e, farklı şeylere bakabiliriz? Bunun örneklerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Her programda genellikle desteklerden, dirençlerden, trendlerden konuşuyoruz ve bunların kullanımları hakkında bazen de mumlarla ilgili konuşmalarımız oluyor. Bugün de gene buna benzer konuşmaları sizlerle yapmaya çalışacağım sevgili yatırımcılar. Güne Euro dolar paritesindeki analizimizle başlayalım. Euro dolar paritesi şu anda bir sıfır sekiz yirmi seviyesinde ve bir sıfır sekiz yirmi seviyesinde bugün özellikle bakarken hareketli ortalamalara bir bakalım. Acaba hareketli ortalamalar e, ne diyor, nasıl bir resim sunuyor, ona şöyle bir göz gezdirelim isterim. Şimdi hareketli ortalamalar, dört tane hareketli ortalama var burada. Renklerini de görüyorsunuz. Mavi, yeşil, e, kahverengi ve e, kırmızı olmak üzere. E, şimdi bu dört tane hareketli ortalamanın da hepsinin altında olduğunu fiyatların görüyorsunuz. Ve bunun ötesinde ve bunun ötesinde daha da dikkat çekici olay var ki o da piyasanın şu özellikle e, kahverengiyle gösterdiğim hareketli ortalamayı direnç yapıyor olması. Yani sevgili yatırımcılar, bu bölgeyi geçmekte zorlanan bir euro dolar paritesiyle karşı karşıyayız. Orası nedir? bir sıfır dokuz altmış. Şimdi bu bölgeler, özellikle bu bölgeler geçilmediği sürece paritede yukarı yönlü bir hareketin olma ihtimalini değerlendirmek tabii ki e, dereyi görmeden paçayı sıvamaya benzer. E, bazen yatırımcıların, e, bizlerin e, yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi paritenin bir on iki olacağı düşüncesiyle buralardan alış yapmak sevgili yatırımcılar. Çünkü piyasa henüz bir değil bir on iki, bir on olacağının işaretini bile henüz vermiş değil. Tabii ki bunu hareketli ortalamalarla konuşuyoruz. Yani burada önemli olan bu bölgenin bu bölgenin mutlaka yukarı yönlü geçiliyor olması gerekiyor sevgili yatırımcılar. Bu bölge yukarı yönlü geçilirse işte o zaman paritede, euro dolar paritesinde daha pozitif bir akımın başladığını anlayabiliriz ki bu sefer farklı dirençleri konuşabiliriz. Yukarıda da bir on iki on altı, bir on iki yirmi seviyeleri direnç konumunda. Demek ki buraya kadar da bir hareket olabilir diye bir sonuca, bir yoruma, e, gidebiliriz. Ama henüz şu anda euro dolar paritesi şu bir sıfır sekiz on beş seviyesindeyken bu parite yukarı yönlü bir hareket yapacak beklentisi içine gireceğimiz bir durum söz konusu mu diye sorarsanız henüz bir böyle bir durum söz konusu değil diye hemen net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. iki yüz kırk dakikalık yani dört saatlik grafiklere geldiğimiz zaman dört saatlik grafiklerde de hareketli ortalamaların bakın bütün hepsinin, e, çok yakın bir şekilde birbirleriyle birleştiğini, bir sıfır sekiz seksen bölgesinde bu bölgede ciddi bir şekilde birleştiğini görüyoruz ki bu bölgenin ne kadar güçlü değil bakın sevgili yatırımcılar, ne kadar önemli bir destek olduğunun farkına varmamızı istiyor, pardon, direnç olduğunun farkına varmamızı istiyor. Burada güçlü kelimesini kullanmıyorum çünkü güçlü kelimesi sevgili yatırımcılar sanki bu seviyelerin geçilememe ihtimalinin daha fazla olduğunun hissiyatını verir karşı tarafa. Ama önemli dersek, e, önemli dediğimiz zaman tabii ki bu durumda burayı çok nötr bir şekilde algılarız ve önemli ise burası, demek ki burası önemli bir direnç bölgesi geçiliyorsa önemli bir hareketinde gelmesini bekleyebiliriz diye bir düşünceye hakim olabiliriz ve bu durumda da hareketin, e, yukarı yönlü olma ihtimalini değerlendirebiliriz. Şimdi, e, dört saatlik grafiklerde de hareketli ortalamalardan da bunu görüyoruz sevgili yatırımcılar. E, bu şu beş dakikalık, e, hareketli ortalamalarla baktığımız zaman, e, dikkat edeceğimiz şey şu ki, e, henüz piyasa yükseliş için bir işaret vermiş değil. Özellikle kendine direnç yaparak düşmeye devam ediyor. Bir piyasa kendine direnç yapıyorsa bunun ismi, e, ayı piyasasıdır ve ayı piyasasında da, e, desteklere pek de güvenmemek gerektiğini tabii ki, e, bu programlarda söyledik. Önemli olan euro dolar paritesinde nerede destek bulacak ve bulduktan sonra da mutlaka, e, bir direnci geçiyor olmasında fayda var. Şimdi analizime, e, destek direnç çizgileri çizerek devam etmek istiyorum. Çünkü destek direnç çizgileri sevgili yatırımcılar piyasanın rol değişim çizgileri olduğu için, e, yatırımcılara oldu bana özellikle yatırımcılara demeyeyim de bana oldukça önemli mesajlar veriyor ve piyasanın nabzı diyorum ben. Piyasanın nabzını tutmamda bana fayda sağlıyor. Şimdi önemli, kendimce önemli gördüğüm bir destek direnç çizgisini şu şekilde göstermek isterim. Bu bir destek direnç çizgisi. Bunun hemen, e, altında da, e, paylaşabileceğim diğer bir destek direnç çizgisi de şu olabilir diye düşünüyorum. Bakayım şuraya alırsam evet.
İptal diyelim. Şu, şu bölgeyi uzatalım. Bunu da aşağıda maviyle göstereyim sevgili yatırımcılar. Şunu iki ve e, mavi bir renkle göstereyim. Şimdi bu önemli bir e, benim için yukarıdaki önemli bir direnç, destek direnç çizgisi ve direnç olduğunu görüyorum. Yani piyasanın bu kırmızı çizgiyi niye çizdim? Piyasanın yukarı yönlü çıkabilmesi için mutlaka bir direnç geçmesi lazım. Yani piyasanın yükseliş trendi karakteri çizmesi için direnci geçmesini beklemem lazım. Çünkü direnç geçen bir piyasa doğal olarak aşağıda da destek bulmuş demektir. Yani direnç geçen bir piyasa hem destek bulmuş hem de direnç geçtiği için e, yükseliş trendi karakteri sergilemeye başladığını düşünürüm ki eğer ki ben euro dolar paritesinde yukarı bir düşüncem var ise, yukarı bir düşüncem var ise o zaman piyasa dinamikleri de bu benim yukarı düşüncemi desteklediği için işte o dakika işleme girebilme lüksüm oluşur. Ama şu anda e, benim düşüncem euro dolar paritesinin yukarı çıkması yönünde. Ama şu piyasa benim düşüncemi destekleyen herhangi bir hareket yapıyor mu burada sevgili yatırımcılar? Yapmıyor. Tam tersi benim düşüncemin zıttı dinamikler var. Ne yapıyor? Kendine hep direnç yapıyor. Bunu hareketli ortalamalara bakarak gördük. E böyle bir durumda yani piyasayla dost, piyasayla aynı frekansta işlem yapmama içgüdüsüne sahip oluyoruz arada sırada. Ne yapıyoruz? bir sıfır sekiz yirmiden alayım da bir sıfır sekiz elliden satayım düşüncesine ya da sıfır sekiz altmıştan satayım düşüncesine giriyoruz. Ama işte bu henüz piyasanın, evet böyle bir hareket de olabilir. Şu anda e, hani bu dalgalanma içerisinde böyle hareket tabii ki olabilir ama yapacağımız işlemlerin mutlaka belli bir sistem ve disiplin içerisinde olması e, özellikle forex piyasası için şarttır diyebilirim sevgili yatırımcılar. O yüzden piyasayla da uyumlu, piyasanın moduyla uyumlu düşünceleri beslemek ya da bizim düşüncemizin piyasanın dinamikleriyle aynı moda gelmesini beklemek bir sabır ister. İşte sabır bu noktadadır. Bu, bu bir trade kültürüdür. Bunu anlamak lazım diye düşünüyorum. Şu anda bir soru sorsam ben kendime, Erdal buradan alır mısın diye. Bakayım bu sorunun cevabını bakın ben nasıl veririm. Buradan alır mıyım? Almam için mutlaka destek bulup direnç geçmesi gerekir. Var mı öyle bir dinamik? Yok. Tam tersi yukarıda hep dirençle karşılaşıyor. Evet, aşağıdaki destek seviyesine oldukça yaklaşmış durumda bulduğum ama bu destek seviyesine yaklaşmış olmasının bir önemi yok şu dakika içerisinde. Neden? Çünkü piyasa ayı piyasası. Ayı piyasasında desteklerin kırılma ihtimali her zaman mümkün olduğu için ne yapacağım? Bekleyeceğim. Piyasa gerçekten buralarda destek buluyor mu, bulmuyor mu, ne yapıyor? Ona bakmam gerekiyor sevgili yatırımcılar. Euro dolar paritesindeki şu anki e, durum budur. Şimdi bunun peki e, Başka bir destek direnç çizgisi bulabilir miyim? Hani başka bir yerden destek direnç çizgisi bulabilir miyim diye düşünüyorum. Bakın o da şu bölgeden şu şekilde bir destek direnç yakalayalım sizde. Bunu da iki ile göstereyim ve bunun da paralelini alayım. Şöyle pardon uzatayım. Şimdi bu da önemli bir destek direnç bölgesi. Ee, neden diye sorarsak da bakın bu bölgede piyasa daha destek yaparak pozitif bir çıkışa, ama burası kırılıyor. Burası çok net bir direnç oluyor. Piyasanın geçemediği bir bölge. Yaklaşıyor ama değmeden çok ciddi bir satış. Tekrar yukarı buraya değiyor. Bakın nokta olarak değiyor. Bütün çizgilerim benim sevgili yatırımcılar e, nokta olarak çizmeye çalışırım. E, ve noktadır zaten. Ondan sonra aşağı yönlü tekrardan geliyor. Şimdi şunun bir paralelini alacağım. Geleceğim. Bakın neredeyse şuradaki çizgiyle burası tam, o çizgi tam tutmadı ama e, şuradan alırsak tutar mı diye bakıyorum. Şurada bir direnç yakalayacak mı diye bakıyorum. Henüz şu, şu şekilde yakaladı diye düşünüyorum. Evet. Şimdi bu aşağıdakinin paraleli de nokta biçimde yukarıdaki direnç bölgelerini, yani kırmızıyla gösterdiğimiz direnç bölgelerini neredeyse yakalıyor. Bakın hem buradaki piyasanın artık güç kaybettiği son testi, buradaki hareketin direncini ve buradaki ortak direnci yakalıyor. Yani bu şu anlama geliyor. Şu bölgenin ne kadar önemli bir direnç olduğunun da bu şekilde ispatı oluyor. Ee, daha doğrusu şunu da mutlaka aklımıza e, getirmemiz gerekir ki paralel çizgilerin her zaman kendi arasında bir iletişimi vardır. Yani bir e, e, bir e, diyaloğu vardır. Bu da şu anlama gelir. E, piyasa eğer ki bu mavinin üstünde ya da mavi altına biraz gelip tekrar üstüne çıkıp burayı destek yaptıktan sonra yukarı yönlü bir hareket olursa bu şu demektir. Bu fiyatları yukarıdaki mavi çizgiye doğru yönelmiş manasına gelir. Çünkü birbirinin paraleli sevgili yatırımcılar. Böyle olduğu zaman da tabii ki piyasanın e, yukarı yönlü çıkma eğiliminde olduğunu e, anlayabiliriz. Ama henüz euro dolar paritesinde çıkışa yönelik bir emare söz konusu değil sevgili yatırımcılar. Yani euro dolar paritesi buradan yukarı yönlü bir çıkış yapar e, düşüncesi henüz hakim bir düşünce olmuş değil. Tam tersi Mutlaka ve mutlaka piyasanın önemli bir destek bulmaya ihtiyacı var ve piyasa destek bulmaya gidiyor sevgili yatırımcılar. Yani dikkat ederseniz her bir çıkış, yani mesela dün de bu bölgelerden bir sıfır sekiz yirmilerden yetmişlere seksenlere bir çıkış oldu ama bu da soluk, bu da kısa kaldı. Neden? Çünkü önemli, kendince yeterli bir destek bulamıyor sevgili yatırımcılar. Bulamadığı için sürekli destek bulmak için aşağıya gelecek. Sürekli destek bulmak için aşağıya gelecek. Bazen bulduğu desteği deneyecek. Acaba bu destekten yukarı gidebiliyor muyum? Yeterli alıcı var mı? Hareketini yapacak. Önemli bir direnci geçemezse bu destek de demek ki o kadar önemli değilmiş diyecek. Hop, yeni bir destek bulmak için tekrar aşağı gelecek. Şimdi euro dolar, özellikle euro doların yapmaya çalıştığı şey eğer yükselecek ise mutlaka ve mutlaka destek bulmaya ihtiyacı var. Bakalım bu desteği bulabilecek mi? Piyasayı o gözle izlemek bence daha avantajlı olur sevgili yatırımcılar euro dolar paritesinde. Piyasayı o gözle izleyelim. Euro dolarda gerçekten bir destek bulacak mı piyasa? Ona bir bakmakta fayda var diye düşünüyorum. Çünkü destek bulmaya ihtiyacı olan bir euro dolarla karşı karşıya olduğumuz aşikar. Ve böyle olunca da destek bulmak isteyen bir euro dolar varsa da alış yönünde tabii ki, e, biraz daha çekimser kalmamızın faydası var diye düşünüyorum sevgili yatırımcılar. Euro dolar paritesiyle, e, ilgili olarak benim, e, genel, e, düşüncelerim bunlar. Bunun dışında, e, bir şey daha, e, bu genel, e, havayı verdikten sonra, e, şimdi size burada, e, farklı bir şey göstermek istiyorum. Yani hani benzer hareketleri göstermek istiyorum. Acaba diyorum, olur mu diyorum. E, o yüzden şimdi o tarz bir hareketi sizlerle paylaşayım. Şimdi, e, şu bölgeye dikkat etmenizi istiyorum sevgili yatırımcılar. Şu şuradaki hareketi. Yani şuradaki ciddi bir çıkış hareketi oldu dikkat ederseniz. Şöyle bir ivmeli ayın dördünde iki bin on beşin, e, Nisan ayında bir sıfır beş ellilerden bir sıfır bir on dört ellilere kadar, e, çok ciddi bir rally oldu. Şimdi genellikle bu rally öncesinde nasıl bir fiyat dinamiği sergilemiş ona bir bakmak isterim. Ee, şimdi ona baktığım zaman ne göreceğim? İşte bu, e, hareket içerisinde. Şimdi onu biraz daha yakına alarak, e, hatta şöyle yapalım. Şöyle kapatayım. Biraz daha grafiğimi açarsam daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum sevgili yatırımcılar. Evet. Şimdi burada piyasa bir dip bulduktan sonra önce ne yapıyor? İkili bir tepe yapıyor.
İkili tepeden sonra gene aşağıya geliyor. Aşağı geldikten sonra desteğini buluyor ki bulduğu destek bir önceki dibin üstünde. Sonra bir hareket daha, oradan bir geri çekilme daha ve arkasından bu geri çekilmenin bittiği noktada yukarı yönlü bir hareket. Şimdi unutmayalım. Önce bir ikili tepe, ondan sonra geri çekilme, ikili tepenin e, sonrasında bir geri çekilme. O geri çekilmeden sonra hızlı bir yukarı hareket, geri, ondan sonra yeniden geri çekilip büyük harekete gidiyor. O zaman şu geri çekilmeye odaklanırsak, yani ikili tepeden sonra yaptığı geri çekilmede bulduğu dip bu bölge. Bu dipten sonra piyasanın, istediğim şey şu. Şuna odaklanıyorum. Bu ikili dipten sonra geri çekilme oldu ya. Şu ilk alıştan sonra piyasanın, hani bazıları dökme der, bazıları sallama der, ne derse desin. Ben sadece fiyatın kendi dinamiği diyorum ona. Fiyatın dinamiğinde şu büyük potansiyel öncesi, yani şu kocaman çıkış öncesi yaptığı şu küçük düzeltme Fibonacci'nin hangi seviyelerine denk geliyor? Ona bir bakmak istiyorum. Ee, buradan bulduğu hareket, yani bu çıkış sonrası büyük potansiyel hareketin ilk ayak sesi bu. Ee, düzeltme sevgili yatırımcılar otuz sekiz iki ile sınırlı kalıyor. Yani otuz sekiz ikinin altına gelmeden buralarda destek bulduktan sonra, otuz sekiz ikide destek bulduktan sonra fiyat nokta olarak iki yüz altmış bir sekizi görüyor sevgili yatırımcılar. Bakın nokta olarak iki yüz altmış bir sekiz seviyesini görüyor. Şimdi bu bir bilgi olarak karşımızda dursun. Bu bilgiyi neden paylaştım sizle? Hemen onun cevabını vermeye çalışayım. Şimdi buna benzer bir görüntü e, sanki şurada var gibi. Nerede? Bakın düşüşten sonra ikili bir tepemiz var. Çok birbirine benzemese de bakın ikili bir tepemiz var. İkili tepeden sonra bir düşüşümüz var. Düşüşümüzden sonra bir çıkış. Şimdi bu çıkışın bir düzeltmesi. İşte bu düzeltme, yani şu anda içinde bulunduğumuz düzeltme otuz sekiz, yani Fibonacci seviyelerinde mutlaka tutulması lazım. Eğer Fibonacci seviyelerinde tutunduğunu görebilir isek işte o dakika Euro dolar paritesinde daha öncekine benzer böyle bir potansiyelin habercisi olabilir diyebiliriz. Yani şöyle birlikte çizersem bir, iki, üç, dört, beş diyelim. Burayı da çizeceğim. Şu anda hareketin nerede olduğunu göstermek için. bir, iki, üç, dört ve beş. Şu anda bu düzeltme hareketi içerisindeyiz. İşte bu düzeltme hareketi otuz sekiz ikide kesilmişti. Acaba burada kaçta kesilecek? otuz sekiz iki neresidir? İşte bu sorunun cevabını arıyorum. Biraz daha altmış dakikalık grafiklere geleyim ki şurada bir sıfır yedi onlardan e, devam eden hareketi gözlemlemeye çalışayım. Bakalım, merak ettiğim şu, buradan başladığımda otuz sekiz iki nereye denk geliyor ona bakacağım. Şu anda otuz sekiz ikiye fiyatlar değmiş durumda sevgili yatırımcılar. bir sıfır sekiz on. Şu anda artık demek ki eğer ki öbür harekete benzer bir şey düşünüyorsa, eğer ki gerçekten euro dolar e, bir yukarı hareket burada gerçekleştirmek istiyor ise mutlaka, tabii ki sadece otuz sekiz iki değil ama Fibonacci'nin son yeri burası yirmi üç altı bir sıfır yedi yetmiş. Bu aralıkta sevgili yatırımcılar, yani bir sıfır sekiz on ile bir sıfır yedi yetmiş aralığında mutlaka kendine bir destek bulup yeniden yukarı yönlü yönelmesi lazım. Ee, o harekete bakarak söylüyoruz. E, o yüzden şu dönemde ben euro dolar paritesinde acaba nerede destek bulacak sorusunu sorarken kendime potansiyel destek seviyesi olarak da bu aralığı görüyorum. Yani yükselecekse bu euro dolar paritesi gerçekten kendi içinden bir yükseliş potansiyeli doğuracak ise bu bölgede destek bulması gerekir demeyeyim de acaba bulacak mı diye merakla bekliyorum. Çünkü bu bölgede ya gene otuz sekiz ikide ya da altına da sarkabilir. Bu bölgede eğer bu tarz bir destek bulma hareketi görürsem, işte şöyle bir şey görürsem ben kendi adıma, o zaman piyasanın destek bulduğu düşüncesine girmeye başlarım. Bu düşünce sonrası da piyasayla, e, tabii ki bu düşünce bana ait bir düşünce, yani ben düşünüyorum. Piyasanın da beni onaylaması için, yani e, evet Erdal ben yükseliş e, moduna girmeye başladığımı söylemesi için de bir tane direnci geçmesini beklemem yeterlidir sevgili yatırımcılar benim için. Yani bir yükselecek, yani yükselecek bir euro doları avlamak istiyorsanız ya da o trene binmek, avlamak kötü bir laf oldu bu. Ee, o trene binmek istiyorsanız, eğer ki gerçekten o tren kalkacaksa orada kendinize bir yer ayırttırmak istiyorsanız, o zaman arkadaki bu dinamiklere bir, şu anda gözlemek lazım, izlemek lazım piyasayı. Piyasanın kendi karar vermesi lazım. İşte bu dinamiği sergilerse piyasa, arkasından da bir tane direnç geçmesi ki bir sıfır sekiz kırktır o Fibonacci yüzde elli çizgisi, burayı geçmesi artık Arkadaki yani bir sıfır sekiz elliyi de geçiyorsa onun arkasındaki dinamiğin bir destek bulma dinamiği olduğu konusunda bir mesaj alırım ben kendim Euro dolarda ve bu mesaj doğrultusunda e, piyasanın da yönünün de benimle aynı düşünceye hakim olduğunu e, fiyat bana işaret ettiği için bu sefer orada alış yönünde bir işleme girebilirim sevgili yatırımcılar. Bu durumda bir, nereden çıkacağım bellidir. Yani stop seviyem bellidir ki emin olun sevgili yatırımcılar, her yatırımcının sorduğu şey budur. Eğer ki böyle bir dinamiği gözlemleyin ve diyelim ki şuradan dönsün, tam şu bölgeden dönsün fiyatlar. Bu bölgenin hemen altına stopunuzu koyun. Diyelim ki stopu nereye koyarım? yirmi üçün de biraz altına koyarım. Burası bir sıfır yedi seksen. Stopu nereye koyarım? bir sıfır yedi altmış beşe koyarım. Buraya stop koyarım. Eğer bu yükseliş olacaksa emin olun beni hiçbir zaman stoplamayacaktır bu hareket. Yani şunu asla yapmayacak. Burada desteği buldu, sonra geldi beni stopladı, buradan yukarı çıktı. Böyle bir dinamiği asla ve asla yapmayacaktır piyasa. Çünkü neden? Piyasayla uyumlu bir düşünce sistemi içerisindeyimdir. E, piyasayla uyumlu bir düşünce sistemi içerisinde olur iseniz sevgili yatırımcılar, o zaman koyduğunuz stop kesinlikle çalışmayacaktır. Kesinlikle eğer yukarı çıkacaksa, eğer o stop çalışıyorsa zaten gerçekten göreceksiniz piyasa yükselmeyecektir. Yani sizin, siz hiçbir zaman şöyle bir şikayette bulunmayacaksınız. Ah ben tam stop oldum ondan sonra yükseldi ya da ben stop oldum ondan sonra düştü gibi bir şikayetiniz asla olmayacak. Bunun bu şikayeti yaşayan yatırımcı varsa e, sevgili yatırımcılar kesinlikle ve kesinlikle piyasaya bir suç bulmasın. Suçluyu piyasada a, a, aramasın. E, muhtemelen muhtemelen piyasanın dinamiklerinden bir haber şekilde ve piyasanın e, piyasaya saygı duymadan piyasayla uyumlu bir işlem tarzı geliştirmediği için stop oluyordur. Mutlaka ondan dolayı oluyordur. Yani sorumluluk burada yatırımcının kendi yanlış bildiklerinde olabilir, bilmediklerinde olabilir ya da bildiklerini uygulayamama noktasında eksikliklerinden dolayı olabilir. Yani bir stoplanıyorsanız siz ve sürekli stoplanmaktan şikayetçiyseniz de o zaman dönüp bu üç tane kendinizde olan eksiklik nedir onun tespitine gireceksiniz. Ama öbür taraftan da piyasa bu beni stoplamadan gitmez, milleti stoplamadan gitmez, işte burayı sallayacaklar ama işte bu piyasanın gerçeği gibi, gerçeği gibi e, kafamızdan e, başka hikayeler, e, başka e, negatif e, kabullerde bulunmamak e, ve sorumluluğu üstlenmek e, çok daha yapıcı bir e, trade kültürünün sizde gelişmesine yardımcı olacaktır sevgili yatırımcılar. Ve bu şekilde Euro dolar paritesinde eğer böyle bir destek mekanizması görür ve üzerine de direnç geçebilen bir fiyat dinamiğiyle karşı karşıya kalırsam, böyle bir şeyi gözlemlersem sevgili yatırımcılar, işte bu nokta artık Euro dolar paritesinde yavaş yavaş işin alışa gelme noktasında olduğunun bana ilk işareti olacaktır ve artık o noktadan sonra alış yönünde trade işlemlerime başlayabilirim. Stop noktam belli, her şeyim belli, piyasayla aynı noktadayım. Stop olacaksam olabilirim. Ee, doğru yaptığınız belli bir disiplin içerisinde işlem yapıp ondan sonra stopunuzu koyduktan sonra o noktada stop oluyorsanız hiçbir sıkıntısı yok bunun. Yani belli bir sistem, disiplin içerisinde her zaman aynı disiplinle işlem yapıp piyasa sizi stopluyorsa bunda bir sorun yok. Çünkü o disiplin mutlaka, belki orada stoplanmıştır ama o disiplin mutlaka sonraki işlemlerde size çok ciddi bir getiri olarak e, ödülünüzü verecektir. Euro dolar paritesindeki genel e, şey de bu. Bakın görüyorsunuz otuz sekiz bir sıfır sekiz onlardan bir sıfır sekiz otuzlara kadar bir hareket oldu. Bu şimdi bir yükseliş hareketi midir? Şimdi buradaki bu hareket e, hemen aa evet gerçekten destek olarak çalıştı. Şimdi paçaları böyle sıvamayacağız. Niye? Burada hemen böyle buradan çıktı, direnç geçmez. Burada bir dinamik lazım. Yani burada güzel bir destek dinamiği lazım. E, destek bulmak da öyle piyasa açısından öyle hemen buradan sonra bir yukarı hareket şeklinde olmaz. Buralarda mutlaka ve mutlaka gelecek, gidecek, yukarı gidecek, bir daha gelecek. Yani şu şekilde bir trend çizmenize, yani yukarı yönlü bir trend çizmenize imkan veren bir dinamiği görmemiz lazım Euro dolar paritesinde. Böyle olunca da bakın Euro dolar paritesinde böyle bir dinamiği çizmek için e, bir zamana ihtiyacı olduğunu görüyorsunuz. Yani altmış dakikalıkta. Yani burada en az altı yedi tane, altı yedi tane mumun, ne altı yediden de fazla, on tane mumun neredeyse yan yana gelmesi, hareketlenmesi gerekir ki biz orada artık piyasa destek bulsun diyebilelim. Böyle yapınca da piyasanın altmış çarpı on, yani on saatlik bir dilim. on saatlik dilim içerisinde piyasanın bir destek bulma çalışması yapmasına ihtiyacı varmış gibi bir mesajla çıkabiliyor. Ve böylelikle e, neyi de anlamış oluyoruz? Piyasanın içindeki dinamiklerle şu anda e, destek bulma çalışmasının ne kadar sürebileceğini, e, bu destek bulma çalışmasının o süresi sonrasında biz piyasadan biraz uzaklaşabiliriz.
Destek bulacaksa bulsun, bir uzaklaşayım, sonra bir beş saat sonra on saat sonra geleyim. Böylelikle ekrana olan bağımlılığımız, bağlılığımızın azaldığı bir işlem kültürünü, e, böyle şekil, bu şekilde gerçekleştirmiş oluruz diye, e, ben kendi adıma ben böyle düşünüyorum sevgili yatırımcılar. Forex piyasası gerçekten önemli imkanlar, önemli, e, fırsatlar barındıran, e, ve kişiye, bu işi yapmak isteyen ve yapan, gerçekten yapan insanlara da, e, bir, e, kişisel özgürlük, kişisel bağımsızlık veren, e, bir, e, şeydir. E, bir, e, alandır sevgili yatırımcılar. E, burada işlemlerimizi mutlaka belli bir, e, disiplin, mutlaka belli bir disiplin içerisinde yapma, e, kültürünü geliştirmek lazım. Ona da ben trade kültürü diyorum. Trade kültürünü geliştirmek için de tabii ki önce ne yapacağız? Piyasa dinamiklerini öğrenmek, bu piyasa dinamiklerinin nasıl çalıştığıyla ilgili uygulamaları yapmak ve piyasaya her daim de saygı duyma gerekiyor sevgili yatırımcılar. İşte bunları gerçekleştirdiğimiz zaman, bu çerçevede baktığımız zaman piyasaya, o zaman piyasada daha güvenli, stop olmadığımız ya da koyduğumuz stop çalışmadan hareket gerçekleşen bir, e, forex piyasasıyla karşı karşıya kalacağınızdan eminim, e, tecrübeli sabit olduğunu, e, söyleyebilirim sevgili yatırımcılar. Euro dolarla ilgili benim düşüncelerim bunlar. E, şimdi bir ara verelim. Aradan sonra sevgili yatırımcılar yeniden, e, sizlerle birlikte olacak.